Merhaba arkadaşlar, bugün Rengoku Showcase yapacağım. Evet, çünkü neden olmasın? Çünkü ben Rengoku seven bir insanım. Neyse, çok da önemli değil. Biraz mikrofonumu şöyle ayarlayayım, sesim tam gitsin. Arkadaşlar bayağıdır bir video çekmiyorum. Hem de bayağı bayağıdır. 2 gündür aga, bayağı bayağı oldu yani. 2 gün benim için bayağı bayağı. Çünkü ben her gün video atacaktım. Sebebi ise internet gitti. Evet, internetim yoktu. Evet, yapacak bir şey yok abi, internet gitmişti. Ve şu an burada bariyer meyvem var. Ben bunu hemen buraya saklamak istiyorum arkadaşlar. Belki bir insan der bariyer meyvesi bulmuşum. Hiç çoktan iyidir. Benim bariyer meyvem var store'umda. O yüzden oraya sakladım. Arkadaşlar Rengoku sağlam bir kılıç. Öncelikle sağ hasarını takdim edeyim. Öncelikle hakisiz bir hasarına bakalım. Full hakim var benim. Full hakiyi kapatınca hasarı şöyle 2220. Bu arada biraz lag olabilir. Kusura bakmayın çünkü internet geldi ama hala biraz lag var gibi böyle ufağından. Ben öyle hissediyorum yani, siz de hissedebilirsiniz. Neyse, boş yaptım. Arkadaşlar böyle 2200 vuruyor. 2220. Ve benim kılıç istediğim 2052. Yani buna göre hesaplayın siz. Bir de 491 max dedim. Düz vuruş böyle arkadaşlar. Hasarı da çok önemsemezseniz. Bunun Z skill arkadaşlar. Bakın böyle adama doğru atınca böyle ani vuruşlar yapıyor ve bu biraz uzaktan da atılabiliyor. Hatta bir kere daha göstereyim. Birazcık uzaktan atılabiliyor yani. Benim caps lock'um mu kapalı lan? Caps lock bakın basılmıyor. 10 yapalım şunu. Bakın arkadaşlar, mesela şöyle uzaktan da atabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar iki skill'i. İki skill'i biraz daha sağlam bu arada. Çok sağlam bir skill. Bayağı bir hasarı var. Arkadaşlar bu iki skill'i bayağı uzaktan atabiliyorsunuz. Böyle bayağı bir uzaktan bakın. Böyle ta oraya kadar gitti. Ve 5K diyebiliriz. 4999. Biz ona 5K yapalım. Arkadaşlar öyle bir hasarı var. Hakisiz bir hasarı bu. Şimdi bir de hakili hasarlarına bakalım. Hakili hayvan gibi hasarı var. Benim kılıç istediğim max değil ama ona rağmen bakın şu hasarı 2600 hasar veriyor. Kılıç max olmamasına rağmen arkadaşlar. Bir de max olsaydı ne kadar hasar vereceğini siz düşünün. 2600 düz vuruş vurdu. Z skill attığımız zaman bakın ne kadar uzaktan attığımı gördünüz. Yine aynı vurdu lan. Ama adam öldü arkadaşlar. Bunu bir daha atacağız, bir dakika. Adam öldü arkadaşlar, yoksa daha fazla vururdu. Böyle atalım şuradan. Uzaktan atabiliyorsunuz. Ve 5K'ya yakın vurdu gördüğünüz gibi. Bu cidden hasarı bayağı arttıran bir şey ki. Şimdi arkadaşlar canı full bir adama karşı şöyle atalım. Evet, gördüğünüz gibi kaç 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 olacak? 5500 vurdu. Evet arkadaşlar, hasarlı böyle bir şekilde yani. Bunu arkadaşlar uzaklığına bakalım isterseniz. Z skill'in uzaklığına bakalım. Yani böyle şuradaydım. Bakın şuralardaydım. Buraya kadar getirdi. İyi bir uzaklık. Ve arkadaşlar ilk skill'inde şöyle attığımız zaman alevler çıkıyor ya. Bunun üstüne insanlar gelince hasar veriyor gene. Ama şimdi yanında bir insan olmadığı için gösteremeyeceğim maalesef. Öyle arkadaşlar hasar veriyor insanlar ama çok böyle bir hasar beklemeyin. Böyle 200-300 falan veriyor galiba. Saniye başına bu arada. Saniye başına 300 mü öyle bir şey vuruyor. Ama bayağı sağlam kılıç. Rengoku'yu arkadaşlar sonuna kadar savunacağım. Ve Human'lı versiyona bakalım. Bakalım kaç vuracak Human'la.
O değil de bu beni öldüremez ya. Abi bu beni öldüremez ya. Human'lı versiyonuna bakacağım da. Böyle arkadaşlar sağlam birilerinin olduğu yere gidelim. Biraz hasar versinler yani. Human hasarı bakalım kaç arttıracak. Çünkü Human sağlam. Bu arada video çekmeyi çok özledim ya. Böyle gelip konuşmayı çok özledim. Vallahi video atamıyorum ya, çok böyle içimde kalıyor atmak hissiyatı. Ama şu an çok mutluyum, merak etmeyin. Vur bakayım babam. Vur reis. Abi bu da çok yavaş vuruyor da neyse hadi. Hadi öldürürsün sen hadi. Öldürürsün. Abi böyle güçlü olunca böyle oluyor arkadaşlar. Bunlar beni eskiden öldürüyordu hep. Ama şu an öldüremez. Bir K canım kalınca falan bakacağım arkadaşlar. 1200 falan kalırsa bakacağım. Tamamdır. Ben çok iyi. Vuralım. Bakamadım pek ama. Arkadaşlar düz vuruş 3500 gibi bir şey vurdu. Yani 2600'den 3500'e çıktı. Yani bayağı iyi arttırdı ya. Human arkadaşlar gücü budur işte. Bayağı bir arttırdı. Human olmanın yararları budur. Ve arkadaşlar bir yanda ben şeyime dönüş. Bakın bu arada Dragon Breath'im var. Onu göstereyim. Ve budama dönüşeyim. Dragon Breath'imi alayım. Bunu niye açtım ben ya? Bu nasıl kapanıyor? He, böyle kapanıyor, doğru. Arkadaşlar ben dövüş stilimi kullanayım sizce. Kılıç mı kullanayım yazın. Bence erkek adam kılıç kullanır arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Onu da söyleyeyim yani. Erkek adam dediğin kılıç kullanacak aga. Böyle gidip de gay gibi yumruk kullanmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar showcase'ti bu yani, böyle bir şeydi. Zaten beni izleyenler, önceden izleyenler showcase izlemelerine gerek yoktu ama belki izledilerse buraya kadar çok teşekkür ederim. Buraya kadar izledilerse buraya kadar izledim yazsınlar, ne bileyim. Yani zaten çok yorum gelmiyor aslında. Bir 10 yorum falan gelirse inşallah bu video çok güzel olur. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Discord açıklamada, Discord'a gelerek çekilişlerimize falan katılabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.